Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimde konumuz alan. 4. sınıf konusu. Yani 4. sınıfı anlatacağım. Alanda ne yapacağız arkadaşlar? Konu anlatmadım size. Soruların içinde size alanı anlatacağım zaten. Üçgenin alanı nedir? Karenin nedir? Dikdörtgenin nedir? Bunları biliyorsunuz ama yine ben üzerinden geçeceğim. Şimdi başlayalım hemen. 6 metre eninde diyor, 12 metre boyunda bir bahçenin. Şimdi bir tane bahçemiz varmış arkadaşlar. 6 metre eninde 12 metre boyundaymış. 4 metre eninde 6 metre boyunda kulübe yapıldığında geriye kalan alanı soruyor. Şöyle yapalım. Şöyle içine kulübe yapalım. Bunun da 4 metre eni 6 metre boyuymuş. Ne yapacağız arkadaşlar? Bahçenin alanını bulup kulübenin alanını bulup ondan onu çıkartacağız. Hemen yapalım. Bahçenin alanı diyelim. Nedir dikdörtgenin alanı? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani 6 çarpı 12 diyorum ben. Buradan 72 metre kare çıkıyor. Bahçenin alanı. Şimdi kulübenin alanını bulalım. O da yine dikdörtgen olduğu için kısa kenar çarpı uzun kenardan 24 metre kare. Bana geriye kalan alanı sorduğu için aradaki farkı alacağım. 72'den 24'ü çıkartarak bulabilirim. 12'den 4 çıktı 8, 6'dan 2 çıktı 4. Demek ki geri kalan alan 48 metrekareymiş. İkinci sorumuzda bir kenar uzunluğu 20 santim olan kare biçimindeki bir taşın alanı çevresinden ne kadar fazladır? Bu santim olmaz çünkü birisi santimetre karedir, birisi metre karedir. O yüzden ne kadar fazla olduğunu bulacağız biz. Burada birime gerek yoktur. Bir kenar uzunluğu 20 karedir. Nedir arkadaşlar? 20 ise tüm kenarları birbirine eşit. Karenin çevresini nasıl bulabilirim? Çevresi 4 kenarı da eşit olduğu için 4 çarpı 20 diyeceğim. Buradan 80 çıkıyor. 80 santim. Alanı ise iki kenarın çarpımıdır. Yani 20 çarpı 20 diyeceğim. Bunu hemen arkadaşlar kısa yoldan çarpabiliriz. Onu da anlatmış olayım. 2 kere 2 4 yazıyorum. 1 2 0 ekliyorum yanına. 400 de alanı oluyor. Bana dedi ki ne kadar fazla dedi. Demek ki aradaki farkı bulacağım. 80'i çıkartıyorum. 0, 2, 320 birim yazmıyorum dediğim gibi. Çünkü birisi santimetre, birisi santimetre karedir. O yüzden bir değişik soru olsun diye bunu hazırladım. Neymiş aradaki farkımız? 320 olarak kabul ediyoruz.
Diğer sorumuzda arkadaşlar bir kenarı 5 santim olan karelerden 9 tanesi yan yana konularak oluşturulan dikdörtgenin alanı. Bu 9 tane çok oluyor. Bunu biz 5 tane yapalım. Çizmek de zor çünkü. Ne yapacağız şimdi? Bir kenarı 5'miş. 5 tane yan yana koyuyorum. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bir kenarı 5 ise şunlar da 5, 5, 5, 5. Zaten ne oldu bu? Dikdörtgen oldu. Dikdörtgenin alanı neydi arkadaşlar? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Uzun kenarımız nedir? 25'tir. Çarpı kısa kenarım da 5 oldu. Buradan hemen çarpalım. 5 kere 5 25'in 5'i. Elde 2 var. 5 kere 2 10, 12. Demek ki alanım 125 santimetre kare oluyormuş. Dördüncü sorumuzda yine iki şeklin birleşimi var. Şekilde şu kısım HFDL kareymiş. Çünkü onu vermezse kenarlarını bulamayız. Buna göre diyor şeklin boyalı kısmın alanı kaç birim karedir? Burası 9 arkadaşlar. Burada 9. Önce karenin alanını bulalım. Nedir? İki kenarın çarpımı 9 çarpı 9'dan 81 birim kare alan. Dikdörtgeni de bulup ne yapacağız? Toplayacağız. Dikdörtgenin alanı da kısa kenar çarpı uzun kenar 23 çarpı 7 diyorum. Buradan 3 7 21'in 1'i elde 2 var. 2 kere 7 14 16. 161 de dikdörtgenin alanı. Şimdi ikisini toplayıp alanların toplamını bulabilirim. 14'ün 4'ü elde var 1 2. Cevabım 242 birim kareymiş. Tamamını sorduğu için tamamını buldum. Burada arkadaşlar alanı vermiş. Neyi soruyor bana? Üçgenin çevresini. Şimdi bir tane kare varmış. Kenar uzunlukları birbirine eşitmiş. Kare var. Bunun kenarıyla üçgenin kenarı, bu da eşkenar üçgenmiş. Bütün kenarları eşit. Bunların kenar uzunlukları eşit. Bana karenin alanını veriyor 400. Alan 400 arkadaşlar. Bir kenarı nasıl bulurum? A çarpı A'ydı değil mi? Bunun bir kenarı A ise iki kenarın çarpımı 400 olacak. 400 hangi iki aynı sayının çarpımıdır? 20 ile 20'nin çarpımıdır arkadaşlar. Şöyle yapabilirsiniz. 4, 2 ile 2'nin çarpımı, %10'lu 10'un çarpımı. Onları yanına koyduğunda 20, 20 oluyor. Demek ki bir kenarım 20 santimmiş. Eşkenar üçgeni de bir kenarı 20 santim oluyor. Bana eşkenar üçgenin çevresini soruyordu. Hemen çevreyi bulalım. 3'ü eşit olduğu için 3 çarpı 20'den 60 birim Birimdir. Evet, çevre soruyor çünkü alanı sormuyor. Cevabımız 60 oluyor. Diğer bir örneğimizde bir üçgenin bir kenarı 10 santimdir. Üçgen çiziyorum. Çünkü burada alan soruyor. Alt tabana 10 santim yazıyorum. ABC üçgeni olsun. Bu kenara ait yükseklik 5'miş. Yükseklik arkadaşlar yukarıdan aşağı inip dik gelen, bu da 5 santimmiş. Üçgenin bir üçgenin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanım ne? 10 çarpı yüksekliğim ne? 5 bölü 2 diyeceğim. Şimdi çözebiliriz. 10 ile 5'i çarptım. 50 bölü 2 diyorum. 50'nin yarısı nedir? 25 santimetre kare üçgenin alanıdır. Üçgenin alanını unutmayın. Karenin alanının yarısıdır. Karenin alanı neydi? İki kenarın çarpımıydı. Burada ise alt taban, üst taban, yükseklik bölü 2 diyoruz. Devam edelim. Bölü 2'yi unutmayın üçgende. Burada da bir tane kare var. Şurada küçük bir parçasını çıkarmış. Bana geri kalan boyalı alanı soruyor. Ne yapacağım arkadaşlar? Tüm alanı bulup buradaki küçük alanı bulup çıkartacağım. Başka türlü yapamam bunu. Çünkü bir yamuk oluyor. Yamuğun da alanını şu anda size anlatamam. Normalde var alanı taban, alt taban, üst taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Ama bunu daha ilerleyen ortaokulda göreceksiniz. O yüzden biz ne yapacağız? Büyük alanı bulalım. A1 diyelim. Bir kenarı nedir? Kare olduğu için 25 çarpı 25 diyorum. Buradan arkadaşlar alan 25'in karesidir. Bu ben kafadan yapacağım. Siz alt alta çözerek yapabilirsiniz. 25'in karesi 625'tir. Bu büyük alanı buldum ben. Büyük kareyi. Şimdi küçük kareyi bulalım. Alan 2 diyelim. Bu da nedir? 5'tir bir kenarı. 5 çarpı 5'ten de 5 kere 5 25 santimetre kare oluyor. Aradaki fark da nedir? Cevabımızdır. 625'ten de 25'i çıkartırım. 600 ne yaparım? Taralı alanı bulmuş olurum. Ve son sorumuz bir yorum sorusu arkadaşlar. Önce soruyu okuyayım böyle sorularda. Bütün öğrencilerime tavsiyem, kendi öğrencilerime de söylüyorum. Bu tarz yorum sorularında önce soruyu okuyalım ki cevabı bulmak daha kolay oluyor. Sorumuz hangileri alan kavramı ile ilgilidir diyor. Birinci seçeneğimizde bir peçetenin tepsi yüzeyindeki kapladığı yer. Şimdi bir cismin kapladığı yere biz zaten ne deriz? Alan deriz. Kapladığı yüzeye alan denir. O yüzden peçetenin tepsi üzerinde kapladığı yer alanı ifade ediyor. İkinci Şıkkımızda ise bir resmin gazete sayfası üzerinde kapladığı yer. Yine ne yapıyor? Bir tane resim, şurası gazete olsun. Bunun şurada kapladığı yer nedir? Bunun alanıdır, değil mi? O yüzden bunu da alan olarak ifade edebiliriz. Üçüncü şıkkımızda ise bir etiketin defter sayfası üzerinde kapladığı yer. Yine burası bir defter sayfası olsun. Bir tane etiket olsun. Şöyle bir tane peçete koyalım. Bu nedir? Bu etiket olsun. Bunun kapladığı yere ben yine alan diyorum arkadaşlar. Yani siz kapladığı yere ya da kapladığı yüzey görünce ne diyeceksiniz? Alan diyeceksiniz. O yüzden bunu da alan olarak ifade edebilirim. Demek ki tüm şıklarım bana alanı veriyormuş. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizi de burada bitirdik. Umarım anlamadığınız bir yer yoktur. Varsa lütfen yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.